Sayın Rektörüm, Sayın Vali Yardımcılarım, kıymetli konuklarımız ve değerli basın temsilcileri. Antakya Musiki Derneği'nin ünlü bestekar Erol Sayan şarkılarından oluşan birbirinden güzel eserlerle hazırlamış olduğu Türk Sanat Müziği konserine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Antakya Musiki Derneği olarak hayata anlam ve değer katan bütün kadınların sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyor ve bu akşamki bütün şarkılarımızı konserimize teşrif eden bütün kadınlara armağan etmek istiyorum. Gönül ister ki barışın ve huzurun gölgesinde keyifli bir bahar akşamını sizlerle paylaşalım. Ancak ülkemizin içinde bulunduğu zor günlerin, ömrünün ilk baharında şehit olan Mehmetçiklerimizin burukluğunu ve acısını yüreklerimizde hissediyoruz. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine sabır diliyoruz. Ruhları şad olsun. Bu akşamki konserimizde ünlü bestekar Erol Sayan'a ait şarkılarla huzurlarınızda olacağız. bin dokuz yüz otuz altı yılında Kastamonu'da dünyaya gözlerini açan Erol Sayan, ilkokulu bitirinceye kadar ağız mızıkası ile okul marşları çalmış, hayatı evlerine radyo alınınca bir anda değişmiştir. Annesinin kendisine hediye ettiği teneke kavalla radyodan dinlediği klasik ve senfonik türdeki şarkıları çalmaya başlayan Erol Sayan, on üç yaşına geldiğinde bini aşkın şarkı sözünün bulunduğu bir deftere sahiptir. bin dokuz yüz elli beş yılında Ankara Musiki Sevenler Cemiyeti'ne üye olan Erol Sayan, cemiyete ilk girdiği gün Sultaniyegah Fasıl'da kaval ile arı taksimleri yapmış ve bin dokuz yüz elli altı yılında ailesinden pek çok kişinin karşı çıkmasına rağmen yüz yirmi beş liraya ilk tamburunu satın almıştır. Ve ilk bestesini bu yüz yirmi beş liralık tamburu eşliğinde yapan Erol Sayan, bin dokuz yüz altmış bir yılında Ankara Radyosu'nun açtığı sınavı kazanmıştır. bin dokuz yüz altmış yedi yılında Türkiye'nin ikinci üniversite korosunu Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde kurmuştur. Bu yıllarda milli musikimizin ses sistemi, makamların oluşmasında kullanılan elemanlarla makam ve formların anlatımı, vuruşlarda disiplin ve perde adlarının kolay anlaşılır hale getirilmesi ve usul şifresi çalışmalarına ağırlık vermiştir. İşte müziğe adanmış bir ömre tanıklık edeceğiniz nadide eserlerle hazırlamış olduğumuz konserimize başlamadan önce Antakya Musiki Derneği Başkanı Sayın Orhan Günal'ı konuşmasını yapmak üzere huzurlarınıza davet ediyorum.